Düşünüyorum düşünüyorum, aklıma hiçbir çıkar yol gelmiyor. Zaten devlet büyüklerinin çözemediği şeyi ben bu ölü halimle mi çözebileceğim?
Hayır, sonunda annemle Firdevs'in dediğinin olmasından korkuyorum. Ya ne olurdu şu kaseti çıkarabilseydik sanki.
Kaset mi? Ne kaseti?
Ajansta kriz yüzünden başka ne iş yapabiliriz diye düşünüyorduk. Kaset çıkarma geyiği yaptık. Sonra da birbirimizi gaza getirip bunun mümkün olabileceğini düşündük.
Peki sonra?
Sonra hayallerimiz Titanic gibi suya gömüldü. Hepimizin sesi birbirinden bet çıktı.
Sizin kasetiniz çıkacak.
Ne? Çıkacak mı? Ama böyle bir şey mümkün değil.
Ben el atarsam mümkün olur hayatım.
Tabii ya, ben bunu daha önce niye düşünmedim ki? Kaset piyasasına bir bomba düşecek. Açılın, geliyor grup Maçin. Canım benim, ruhu. Arkadaşlar, size bir iyi, sıfır da kötü haberim var.
Hayret bir şey ya kanka. Hala neşelisin ya, bravo sana.
Şimdi lütfen sıkı durun ve yalnızca beni dinleyin. Kasetimiz çıkacak arkadaşlar.
Ne? Kasetimiz mi? Bizim kasetimiz.
Evet, hem de bizim.
Mazhar, sen iyi misin?
İyiyim.
Seslerimizi unuttun herhalde. Bremen mızıkacılarından bile beteriz biz oğlum.
Allah'ım, çocuklar, çocuklar, bir stüdyo buldum ve stüdyoda öyle aletler varmış ki Reha Muhtar'ın bile şarkı söylemesine tahammül edilebiliyormuş. Acı da yokmuş eminim. Vay be, vay be.
Ne oluyor burada bakayım?
Mazhar kaset çıkartmak için çok iyi bir stüdyo bulmuş Önder Bey.
Saçmalamayın. Geçen sefer boyunuzun ölçüsünü almadınız mı? Siz kim, kaset kim?
Ama Önder Bey, bu sefer durum çok farklı. Mücadeleden yılıp vaz mı geçeceğiz? Sloganımız sonuna kadar savaş, zafere kadar mücadele değil miydi?
Haklısın evlat. Devrimciler pes etmez. Hadi yürüyün gidiyoruz. Karlı kayın ormanında
gidiyoruz geceleri.
Bir prova alalım arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hazırız.
Son 2, 3, başla.
Yaylı geliyor yaylı, bizi de alsa bari, bizi de alsa bari. Ayşem sana çıkmış, doğru söylese bari, doğru söylese bari.
Ya sesimiz birden nasıl böyle güzelleşti anlayamadım vallahi.
Demek ki isteyince oluyormuş.
Saçmalama salak maçı. Bu işler sadece istemekle olsaydı konservatuvar diye bir şeye gerek olmazdı değil mi? Hı? Ha, arkadaşlar, arkadaşlar bırakın nasıl oldusunu. Sesimiz güzel oldu ya, siz de ona bakın.
Mazhar haklı. Hatice'ye değil neticeye bakmak lazım.
Dostlar, Romalılar, Grup Maçı'nın değerli üyeleri. Bu akşam bir televizyon kanalına çıkıyorsunuz.
Hadi ya, ciddi misiniz Önder Bey?
Gayet ciddiyim. Artık şöhret sizi bekliyor. Bugün televizyona, yarın radyoya, öbürsü gün internete çıkacaksınız.
Memlekettekilere haber vereyim de beni televizyondan izlesinler.
Hadi güzelim pam pam şeker ezelim pam pam. Bu sene de bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim.
Değerli izleyicilerimiz, bu akşam müzik dünyasında bomba gibi düşen bir grubu konuk ediyoruz. İşte Grup Maçin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Grup lideri Mazhar Bey'e dönelim hemen. Efendim, Bekar Gezelim diye bir şarkı yaptınız. Bu şarkıyla mesaj almaya bayılan halkımıza ne tür bir mesaj vermeye çalıştınız?
Biz Grup Maçin olarak Bekar Gezelim derken şarkımızda Bekar Gezelim şarkımız öyle. Evlenip çoluk çocuk sahibi olup böyle sefalet içinde yüzmektense, böyle kirli bir dünyaya, çocuk dünyaya getirmektense işte çevre kirliliği, enflasyonla işte birilerinin bir şeyler söylemesi, tepki göstermesi böyle bir mesaj verelim istedik.
Ne güzel ünlü birinin karısı olacaktım. Alçak adam benimle evlenmedin.
Bekar Gezelim derken şarkımızda Bekar Gezelim şarkımız öyle.
Ama söz veriyorum intikamım çok acı olacak. Grup Maçı'nın her gün 10 tane kasetini alıp kırıp paramparça edeceğim.
Evlenip çoluk çocuk sahibi olup böyle sefalet içinde yüzmektense.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El